Belki bilmiyorsunuz ama benim mükemmel sesim her zaman böyle mükemmel değildi. E tabi şimdi inkar etmeyeceğim, sesimin hoşuna gitmediği kişiler de olabilir, normal. Ama nasıl böyle bir ses hoşunuza gitmez abi? E bazen sesimin güzel olduğunu söyleyenler var, yani sağ olun, ne diyeyim. Ve bunu söyleyenler genelde kızlar oluyor. Kartex, ben bir niga değilim ve video sonu şarkısını bulamıyorum. Bir dakika, şunu mu kastediyorsun? Adını bilen varsa atabilir mi? Bak atardım ama sırf niga değilim dediğin için atmayacağım. Adam ol. Ben bir nigayım ve P C'mi nasıl hızlandıracağımı bilmiyorum. Klasik adamına sorulan adam gibi sorular. Bilgisayar ömrümün neredeyse sekiz senesini zayıf bilgisayarla geçirdim. Şu ankisi iyi olduğu için bunu üzerine göstermek mantıklı olmazdı. Ha bir de şurada içecek kutusu koleksiyonum var. Şurada bir kavanoz. Şurada dünden kalma bir sandviç. Aha. Şimdi yatağımın altından ikinci bilgisayarı bulacağım ve onun dışında burada benden başka her şey var neredeyse. Açıyoruz. Tabii hala çalışıyorsa. Hmm, evet, hala açılmasını bekliyorum. beş dakikadır hala açılmıyor. Özellikleri görüyorsunuz. Şu özelliklerle video editliyordum. Birinci adım, bilgisayarı kapatın ve bir köşeye koyun. İkinci adım, yeni bilgisayar alın. Evet, mizah şelalesinden sadece bir damla. Klasik Rusya'daki okul zamanlarıydı ve sesimin dışarıdakileri nasıl etkilediğini falan filan hiç düşünmüyordum. Çünkü hepimizin sesi kendi kafamızda daha güzel olur. Ama tabii ki başkalarının bunu nasıl duyduğunu kimse düşünmüyordu hiç. Ve işte müzik dersini hatırlıyorum, kızlar versus erkekler şarkı söylüyordu. Ve söylediğimiz şarkı da Katyuşa'ydı. Ee, İzmir Marşı gibi düşünebilirsiniz. E, neyse işte herkes şarkı söylüyordu ve ben de her zamanki gibi şarkı sözlerini ezberlemediğim için ağzımı açıp kapıyordum. Bu esnada çok sevdiğim bir kız arkadaşım, ismini vermeyeceğim, böyle söyledi. Hadi Bayram, yapabilirsin. Çok ince, güzel ve narin kız sesin var. Yapabilirsin. Hadi. Ve o an anlamamıştım. Beni kırmak mı istiyordu yoksa destek çıkmak mı istiyordu? Ben mi maldım? Kayaklar mı gitmiyordu? Ne oluyordu am- Kız gibi mi? Ciddi misin? Teşekkürler ya. Video seyir zevkinizi böldüğüm için özür dilerim. Yani bunu yapmak istemiyordum ama yapmakta zorundaydım. Keşke bunu yapmasaydım. Yani götümü s***inizi bölmeseydim. Sonucu on iki bin kişi falan oldu galiba yanlış hatırlamıyorsam. Ve bunu on beş bin yapmak istiyorum. Yani bilmiyorum, kafayı tak. Zaten her akşam giriyorum neredeyse ve muhtemelen bu video yüklendikten sonra da orada olacağım. Ve hatta bugün eğer üşenmezsem beş ve beş yapacağım LoL'de ama bilmiyorum, söz veremem. Siz gene de gelin. Link nerede bir tahmin edin sadece. Hı hı. Belki de haklı olabilirdi çünkü bu olaydan biraz zaman önce arkadaşlarla bir araya toplanıp sesimizi telefona kaydediyorduk ve bunu dinliyorduk. Ve telefon derken o zamanlar on kişiden sadece bir tanesinde telefon vardı. Patatesçi bir dur! Ve her zaman dede, teyze veya değişik şeylerin sesini taklit ederdim. Çünkü kendi sesim gerçekten iğrençti. bir, iki, üç, üç denem, ses denemesi, deneme. Aa, aa. Ve o zamanlar ses tellerim çok kaliteli olmadığı için şu anki gibi bir iki taklitten sonra ağrıyordu. Aradaki fark anlamanız için söylüyorum, şu an çok rahat yedi sekiz saat mikrofona mal mal konuşuyorum ve yok yani bir sıkıntı olmuyor. Ve bu ses tellerimi daha da geliştirmek istiyordum. Bu yüzden ses kaydı yapma olayı daha çok sıklaşmıştı. Bir yerden sonra bunun yetersiz olduğunu düşünmeye başladım ve yeni seviyeye geçtim. Telefon işletmeleri. Eğer işlettiğim kişi sonuna kadar bir velet olduğumu anlamıyorsa görev başarılıdır. Torunun elimizde yaşlı adam, bunu nasıl fark etmezsin? Eğer kendi ayağını kesmezsen onu öldürürüz. Durun durun tamam, istediğinizi yapacağım. Aa, ayağım, Allah'ım Neden? Bir noktadan sonra telefondan değil de gerçek hayatta bunları yapmaya başladık. Misafirler geldiği zaman çocuklar etrafta geziştiriyordu. Bir odaya giriyordum, dolabın üstüne çıkıyordum ve üstümü örtüyle kapatıyordum. Benim kardeşim ise çok saçma bir yöntemle çocukları içeri yönlendiriyordu. Seni annen çağırıyor, içeride dolabın olduğu odada çok önemli bir şey olmuş. Ama ben bir şey duymadım ki. Oha, kesin dayak yiyeceksin. <laughs> Gidiyorum anne. Ama odaya girdiği zaman kardeşim kapıyı kapatıyordu ve ben mükemmel oyuncu yeteneklerimi maksimum ayarlıyordu. Aa! Seni öldüreceğim salak. <laughs> Buradan sağ çıkamayacaksın. Seni şuracıkta öldüreceğim ve tüm kanını içeceğim. <laughs> Fenerbahçe şampiyon. İşin sonu genellikle dayakla bitiyordu ama come on, biz daha çocuğuz. Neyin iyi neyin kötü olduğunu bilmiyoruz. Anlayış lütfen. Lütfen anlayış. Tabii ki zamanla ses tellerim artık ağarmamaya falan filan başladı. Sesim birazcık daha erkeksileşmişti. Ve işte tam da o zamanlar repliklere karşı bir yakınlık hissetmeye başladım. Şimdi muhtemelen hiçbiriniz bilmiyorsunuz ama ben replikleri falan filan çok seviyorum. Şimdi replik derken mesela Yasuo
Beni zapt edemezsiniz.
veya Naruto
カトン、豪華滅却。
ve hatta başka bir şey.
おいおいおい。
Ve hatta bu bile.
ナルト！
Allah hakkımda bir faydalı bir şey daha öğrenmiş oldunuz. E, neyse videonun konusuna dönelim. Sıra gelmişti diksiyona ve diksiyonumu o gün bugün <laughs> hala düzeltemedim. Kitap okumayı pek sevmezdim ve eğer okursam da kendi içimden okurdum. Ve bunu test etmek için en ideal yer okuldu. Hani önce bir tane metni böyle tüm sınıfa okutur ya sırayla, onlardı. Orada sıra bana geldiği zaman böyle oluyordu. <clears throat> Hasreti beni cayır cayır yakarken, bedenimden buzdan bir el yürüyor. Hayaline çılgın çılgın bakarken kapanısı gözümü kan bürüyor. Veya bana verilen tepki buydu. Bayram ne yaptığını sanıyorsun? Dersi bölmeye falan mı çalışıyorsun? Ne kadar saygısızca bir davranış. Bayram ananı... Ama bana kalırsa bana bu yüzden kızmıyorlardı. Bence her şey tam olarak böyle oluyordu. O Bayram hayırdır? Kitap okuyarak zevk almaya mı çalışıyorsun? Okuyarak zevk mi almak istiyorsun? Hayır, çile çekeceksin okurken. Hocam Bayram çok güzel dikkat çekiyor ve onun yanında kendimi çok mağdur hissediyorum. Gelin onu bıçaklayalım. Şu an normalde video sonu konuşması yapmam gerekiyor ama acayip üşeniyorum ve açım. Sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Şu an yaptım aslında konuşma ama ne, ne görüşürüz.
The sunshine we shine together. Told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. Took an oath I'ma stick it out to the end. Now that it's raining more than ever, know that we still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. La, la, eh, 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 under my umbrella.